İsmet Bey hareket ettir İsmet Bey.
Merhaba başkan.
5 Aralık Kavimler Göçü.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Merhaba Hacer Hanım.
Merhabalar abla.
Merhaba.
Merhabalar.
Ağrı kesici gibi bir şey var mı?
Durmak yok. Yollara devam et.
Aynen devam. Aralık ayının ilk haftası. Değil mi Yusuf Hocam?
Yüzünü gören cennetlik be.
Vallahi öyle. O kadar kalabalığız, millet birbirini göremiyor. Merhaba.
Tamam.
4 sene önce 70 kilometre yol yürüdüm burada.
Tamam, anlaşıldı.
Her türlü reklam yapılır.
Hakan abi mide ilacı derken ishal mi yoksa mide yanması mı?
Son gelişimli. Son gelişimli.
Merhaba Hacer Hanım.
Merhabalar efendim.
Evet.
Anlaşıldı.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim, buyurun.
Hacer'im. Ah, Hacer şurada dur. Hacer. Hacer. Hacer'imizi. Ablamı da getirdim.
<laughs> Hoş geldin. Ay birbirimizi yeni görüyoruz.
Doğada kalın, denizde kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Soba özledim.
Neyi özledin?
Evet, sevgili Reyhan de geliyor. Almanya'dan transferimiz.
Evet, Almanya'ya geri gidecek.
<laughs> Geri gidecek.
Bu şartlarda.
Son zamanlarımız.
Evet, son zamanlarımız.
<laughs> Ve şu havanın güzelliğine bakar mısınız efendim? Sabahtan yağmur vardı ama şimdi günlük güneşlik çok güzel bir hava var. Yaklaşık 21 derece. Yürüyüşümüzü hızlı bitirsek şurada sahilde zaman geçirmeyi planlıyoruz.
Epey de kalabalığız değil mi Seyda ablacığım?
Efendim, evet.
Evet. <laughs>
O köyde.
Ha şöyle grubun devamını göstereyim size. Aşağıdalar.
Vay vay. Aynı takımı giyiniyoruz.
Aa evet. Sevgili Bey. Vallahi.
Evet, Bekir abi de uzun bir aradan sonra yeniden
Beni çektiğin için yani. Ay,
Özlemişim dağları
bizim.
İnsan bir haber.
Hacer'cim.
Öyle mi?
Teşekkür ederim canım.
<laughs>
Keşke bir haber etseydin kız. Selam.
Selamlar.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık diyoruz katılımcılarımızın. Güzel bir yürüyüş olacak bugün. Sahilde bol bir zaman geçirmek istiyoruz. Uzun uzun sahilin tadını çıkarmak istiyoruz efendim. <laughs> Nilay, merhaba. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Martımız. Kanarya mı desek bilemiyorum. <laughs> Hava mükemmel. Artık devamını çekemeyeceğim. Dakikamız kalmadı çünkü. Siz düşünün. Bizi takip edin efendim. Şöyle manzarayla kapatalım.